Define ve Arkeoloji YouTube kanalına hoş geldiniz değerli dostlar. Bu videomuzda daha önceden ilk üç bölümünü yayınlamış olduğumuz Trabzon vilayetindeki meşhur eşkıyalar bin sekiz yüz yetmiş altı ve bin dokuz yüz on dokuz gerçek kayıtlarından bahsetmek istiyorum. Bu videoyu ilk kez izleyenlerin konuyu daha iyi anlayabilmeleri için ilk üç bölümünü de izleyip daha sonra bu videoyu izlemelerini tavsiye ediyoruz. Evet arkadaşlar, haydi videomuza geçelim. Arifoğlu Asım. Arifoğlu Asım, Şiran kazasının Araköy'ündendir. Asım, çete üyelerinden biri olan Emrullah ile birlikte bölgedeki varlıklı kişileri gasp etmişlerdir. Bu durum üzerine Asım ve Emrullah yakalanmış ve iki buçuk sene kalebentlik cezasına çarptırılmışlardır. Kalebentlik sözcüğünün anlamı da suçluların bir kale sınırları içinde hapsedilmesi anlamına gelmektedir. Osmanlı'da uygulanan kalebentlik cezası, suçluların surlarla çevrili kaleden dışarı çıkmamaları sebebiyle hem hapis hem de kendi memleketlerinden uzak şehirlerin kalelerinde bulunmaları yönüyle de bir çeşit sürgün cezasıdır. Evet, konumuza devam ediyoruz. Yargılandıkları mahkemede gasp ettikleri paranın bu iki şahıstan tahsil edilmesine karar verilmiştir. Ardeşenli Karabela Ali. Trabzon vilayeti içinde adını duyurmuş olan Ali, aslen Ardeşen nahiyesindendir. Bölgede özellikle Viçe nahiyesi dahilinde Birinci Dünya Savaşı döneminde eşkıyalık faaliyetlerini sürdürmüştür. Bölgede eşkıyalarla mücadele konusunda önemli başarılar elde eden takip müfrezelerinin yürütmüş oldukları takibat neticesinde izine rastlanmış ve çıkan çatışmadan yaralı olarak kurtulduysa da Batum'da vefat etmiştir. Vefat haberi Trabzon vilayetinden Dahiliye Nezaretine yirmi yedi Haziran bin dokuz yüz on dokuz tarihinde bildirilmiştir. Eşkıyalık olaylarına karşı alınan tedbirler, bölgedeki eşkıyalık faaliyetlerine karşı alınan tedbirlerin başında güvenlik önlemlerinin artırılması gelmektedir. Bu noktada ilk adım zaptiye sayısının artırılması yoluyla atılmıştır. Ancak İstanbul ile yapılan yazışmalar neticesinde zaptiye sayısının artırılması iki aylık bir dönemle sınırlı tutulmuştur. Eşkıyaların özellikle yaz mevsiminde yaylalara çıkacak olan ahaliyi huzursuz etmesi ve ahaliden eşkıya saldırısına uğrayanların yaptıkları şikayetler sonucunda bölgedeki hapishanelerde gardiyan olarak görev yapan kişiler yayla yolunda görevlendirilerek ahalinin güvenliğinden sorumlu tutulmuşlardır.
Askeri anlamda alınan tedbirlerden biri de dördüncü Ordu Müşirliği, Trabzon Vilayeti ve Sancak Merkezi'nin birlikte hareket etmeleri sağlanmış ve böylece eşkıyaların vilayet içerisinde takiplerini yapmak kolaylaşmıştır. Vilayette bulunan asker miktarının az olması nedeniyle bölgede özellikle kırsal alanlarda ikamet eden kişiler arasından geçici ve daimi olacak şekilde asker alınması ve bu kişilerin eşkıya takibinde görevlendirilmeleri sağlanmıştır. Bölgede alınan bir başka tedbir ise geçiş güzergahları üzerinde bulunan önemli geçiş noktalarında karakol ve kulübeler inşa edilmiştir. Vilayette asayişin iyice bozulduğu bazı dönemlerde ise yine bölgesel olarak tedbirler alınmıştır. Bunlardan biri, eşkıyalık olaylarının arttığı bin dokuz yüz on yılı içerisinde Ordu, Fatsa ve Ünye civarlarında asayişin iyice bozulduğu bir dönemde uygulanmak istenen Çeteler Kanunu'dur. Trabzon valisi tarafından dahiliye nezaretine gönderilen telgrafta, bölgeye yerleştirilen Gürcülerden bir bölümünün adam öldürme, gasp ve ev basma gibi suçlara karışarak bölgedeki asayişi bozdukları ifade edilmiştir. Bu olayların son bulması için bölgede Çeteler Kanunu'nun uygulanmasını isteyen valinin bu isteği, böyle bir kanun çıkarılırsa bütün ülkede asayişin olmadığı manasına gelebileceğinden, bu kanunun yalnızca istenilen bölgede uygulanmasını gerektirecek bir durumunda olmadığı gerekçesiyle reddedilmiştir. Trabzon vilayetinin dağlık ve engebeli yapısı, eşkıyaların kaçmalarına imkan tanıdığı gibi saklanmalarında da etkili olmuştur. İbrahim'e eşkıyalarla mücadelede gösterdiği yararlılıklar dolayısıyla İftihar Madalyası verilmiştir. Eşkıyaların saklandıkları yerleri gören veya duyan kişiler, güvenlik güçlerine haber vererek eşkıyaların yakalanmasını sağlamışlardır. Burada bölge yönetiminin eşkıyaların yerini bildirecek olanlara on bin kuruşluk bir meblağ ayırması ayrıca bir teşvik unsuru olmuştur. Eşkıyalarla mücadele konusunda yalnızca bölge ahalisi değil, güvenlik güçlerinden yararlılık gösterenler de ödüllendirilmişlerdir. Bu kapsamda ödüllendirilenlerden biri, Trabzon Vilayeti Zaptiye Alayı Kol Vekillerinden Caferoğlu İbrahim'dir. İbrahim'e eşkıyalarla mücadelede gösterdiği yararlılıklar dolayısıyla İftihar Madalyası verilmiştir. Ünye Bidayet Mahkemesi Müstantığının sorgu hakimi, oğlunu kaçıran eşkıyaların yakalanmasındaki gayretlerinden dolayı Canik Zaptiye Taburu Mülazımı Sanisi Teğmen Mehmet Bey ve Ünye Zaptiye Memuru Mülazımı Evveli Üsteğmen Şemseddin Efendi'ye Mecidiye nişanı verilmesi de bir başka ödül teşvik örneğidir. Eşkıyaların yakalanması noktasında ödüllendirmelerin yanı sıra cezalandırmalar da oldukça önemlidir.
Bazı eşkıyaların bölge ahalisinden veya bölgenin ileri gelenlerinden destek görmeleri saklanmalarını kolaylaştırmaktadır. Bu nedenle bu kişiler tespit edildiklerinde tutuklanmışlardır. Asayişin bütün ülke genelinde bozulduğu bazı dönemlerde ise bütün vilayetler için alınan bir takım tedbirler Trabzon vilayetinde de uygulanmıştır. Bu kapsamda bin dokuz yüz on bir senesi Haziran ayında Harbiye Nezaretince vilayetlerdeki jandarma askerlerinin silahlandırılması kararlaştırılarak vilayetlere tebliğ edilmiştir. Böylece ülke genelinde asayiş meselelerinin çözümü için yapılan çalışmalar, Trabzon vilayetinde eşkıyalarla mücadelede önemli bir adım olmuştur. Bölgede eşkıyalarla mücadele konusunda daha çok geçici çözümler üretilmiştir. Bunlardan biri de eşkıya takip memurlarının görevlendirilmesidir. Bu kişiler görevleri bitmiş olsa bile maddi olarak zor duruma düştüklerinde devlet tarafından desteklenmişlerdir. Sonuç olarak eşkıyalara karşı alınan tedbirler zaman zaman başarılı sonuçlar getirse de uzun vadede vilayetin asayiş sorununa çözüm olamamıştır. Sonuç: Trabzon vilayetinde eşkıyalık faaliyetleri içinde meşhur eşkıyaların karıştıkları olaylara bakıldığında eşkıyaların büyük çoğunluğunun bölgedeki yönetimle alakalı bir sorunu görünmemektedir. Meşhur eşkıyalar daha fazla kazanç elde etme, yaptığı zulümlerle adını duyurma ve böylece ahaliye korku salarak ün kazanma amaçlarıyla hareket etmişlerdir. Bu nedenle meşhur eşkıyaların iktisadi nedenlerden çok ahlaki ve psikolojik nedenlerle bölge asayişini tehdit ettikleri söylenebilir. Hekimoğlu İbrahim'in ise dağa çıkma nedeni diğer eşkıyalardan farklı olarak Gürcü muhacirlerle yaşadığı bir anlaşmazlık neticesinde olmuştur. Ancak sonuç itibariyle husumetli olduğu kişilerden kaçmak amacıyla çıktığı dağlarda eşkıyalık faaliyetlerine başlamış bölge ahalisinden de destek görmüştür. Meşhur eşkıyaların karıştığı eşkıyalık faaliyetlerinin kaçakçılık, yol kesme, hırsızlık, kadın kaçırma, cinayet gibi adi suçlar kapsamında değerlendirilen suçlar olduğu anlaşılmaktadır. Bölgedeki eşkıyalık faaliyetlerinin artmasında bölgenin coğrafi yapısı ve devletin on dokuzuncu yüzyıldan itibaren içinde bulunduğu olumsuz şartların etkili olduğu söylenebilir. Bölgedeki meşhur eşkıyaların bir bölümünün bölge ahalisinden olup bir bölümünün ise başka bölgelerden işledikleri suçlardan dolayı kaçarak veya daha yakın bölgelerden eşkıyalık etmek amacıyla vilayete gelen kişiler olduğu anlaşılmaktadır. Bölgenin coğrafi yapısının elverişli olmasının yanı sıra idari yapıda meydana gelen değişimlerden doğan boşluklar da eşkıyaların bölgedeki faaliyetlerini artırmasında etkili olmuştur.
Bölge ahalisinden olup eşkıyalığa karışanların yiyecek ve içecek temini, haberleşme gibi nedenlerle kendi yakın çevresiyle iletişime geçtikleri anlaşılmaktadır. Bölgeye dışarıdan gelenlerin ise daha çok hırsızlık, gasp gibi nedenlerle bölgeye geldikleri ve sonrasında uzun bir süre bölgede kalmayarak yine benzer amaçlarla farklı yerlere hareket ettikleri söylenebilir. Yine bölge ahalisinden olan eşkıyaların kendi yakın çevresiyle iletişime geçeceği tahmin edildiğinden hükümet yetkilileri bu kişilerle ortak hareket ederek eşkıyaları yakalama yoluna gitmiştir. Ancak bu tedbirin bölgedeki eşkıyaların yakalanması noktasında başarılı olduğu söylenemez. Çoğunlukla eşkıyalar bu durumun farkına vararak hem yardımcı olan kişiyi öldürerek yeniden suça karışmışlar, hem de bu durumun bölgede duyulmasıyla birlikte ahali devlete yardımcı olmak yerine daha fazla korktuğu eşkıyaların tarafında hareket etmek durumunda kalmıştır. Eşkıyalarla mücadele etme noktasında yönetimin aldığı tedbirlerin başında, bölgedeki güvenlik önlemlerinin ve güvenlik güçlerinin sayısının artırılması gibi askeri tedbirler gelmektedir. Bunlara ek olarak eşkıya takip memuru adı altında gönüllü olarak çalıştıkları anlaşılan bir birlik oluşturulmuş ve bu kişilere gerektiğinde maddi destek sağlanmıştır. Bölge ahalisi de eşkıyalardan kurtulmak amacıyla gerekli ihbarları yaparak eşkıyaların yakalanmasına yardımcı olmuşlardır. Eşkıyalarla mücadele noktasında gelen şikayetler dikkate alınarak harekete geçilmiş, bu noktada Müslüman veya gayrimüslim olduğuna bakılmaksızın şikayetler değerlendirilmiştir. Vilayet kapsamında alınan bu tedbirler, kısa süreli olarak asayişi sağlamaya yeterli olmuşsa da, uzun vadede kalıcı çözüm getirememiştir. Evet, değerli define ve arkeoloji destekçileri, değerli dostlar, sıradaki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.